Dur Esra, tetiği çekmeden önce iyi düşün. Sen ve ben bu konağın ikiz melekleri değil miyiz? Beni bir erkek için öldürmeyeceksin değil mi? Bunu bana yapmayacaktın, yapmayacaktın, yapmayacaktın. Sevdiğim adamı elimden aldın. Yetmezmiş gibi bir de onunla evlendin. Hem de 3 defa. Hem de 3 defa. Haklısın. Hepsinin de senin doğum gününe rastlaması pek de hoş olmadı tabii. Ama biz kardeşiz. Hem de ikiz kardeşiz. İnsan ikiz kardeşinin canına nasıl kıyar? Na böyle.
Arzu yeter artık. Bu tuhaf şeyi seyretmeyi bırakıp kendini ağlayacak daha enteresan şeyler bulmalısın.
Melekler Konağı için hayatımın en güzel yıllarını verdim ben. Peki onlar ne yaptı? Beni bir ütü masası gibi katlayıp bir köşeye attılar.
Ütü masası mı? Daha iyi bir örnek bulabilirdim.
Ben bulsam ne değişecek? Bana o yıllarımı geri getirecek mi? Diyelim ki sigara gibi tütünümü içip izmaritimi söndürdüler.
Ütü masası daha iyiydi.
Hayır yani en azından hani ben böyle dizinin son bölümünde ruhum yükseğe çıkarken ondan sonra sevgilimle beraber böyle kağıt helva yergene o kağıt helva...
Bir şey söyleyeceğim, bu senaryo işine girmemen gerçekten çok doğru bir kararmış. Yapma, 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 yapma. O. Sen çok iyi bir dizi oyuncususun, bir yıldızsın. Yeniden yeni dizilerde oynayacaksın mutlaka.
Ben 28 yaşında unutulmuş biriyim.
Yo, yo, bu doğru değil.
Yok yok doğru.
Sen 33 yaşındasın.
Şşt, sus. Kariyerimle oynuyorsun. 33 yaşında biri televizyonda ancak hava durumu sunabilir.
Kabul et, 33 yaşındasın ve günün birinde 40 da olacaksın.
Hayır, asla. <laughs> Kendimi ilk defa çok gereksiz hissediyorum. Repliğim yok, rolüm yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Hava durumu sunmaya ne dersin?
Az. Balkanlardan gelen alçak basıncın etkisi. Ay hayır, ben bunu yapmak istemiyorum ya. Of ya of, ne talihsiz bir kadınım. Bak Hülya ile Gülben'e, onlar kendi dergilerini bile çıkarttılar. Benim daha dergi alacak param bile yok. Halbuki benim onlardan neyim eksik? Şöhret desen, reyting desen, ama selülit desen
2 misli. 3 misli. 4 misli.
yok ki torpilli bir photoshopçu.
Kendimi katlanıp köşeye atılmış bir ütü masası gibi hissediyorum.
Ay yok, yok. Yok yapma bak. Sen gerçekten çok iyi bir oyuncusun ve onlar da o katlayıp köşeye attıkları ütü masasının kıymetini bir gün mutlaka anlayacaklar.
Ama o ütü masası çoktan bozulmuş olacak.
Hayır hayır, ütü masalarına hiçbir şey olmaz. Her zaman dimdik ayakta dururlar.
Sensin ütü masası. Ama kendimi çok kötü hissediyorum.